Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün buz tuzağı oynuyoruz. Normalde buz kırağı Türkler çakmasını yapmış her zamanki gibi.
Tuncay çekiyor.
Evet, babaannemiz de seyircimiz, e, jürimiz o konuşabilir arada.
Evet.
O da bize bir şeyler söyleyecek. Buz e, tuzağı ve ben nereden biliyorum dedim Türkler çakmasını yapmış. Burada Türk malı yazıyor, yerli malı yazıyor. Biz normalde yani öyle çok görmeyiz. Normalde öbüründe penguen oluyor. Bizde at var. Öyleymiş.
Türklerin simgesi at. Penguenle ne işi olur oğlum?
At ne lan?
At, silah, avrat.
Ne alaka?
Oo.
Penguen en iyisidir kardeş.
Büyürse ne alaka olduğunu görürsün.
Hadi aç.
Ne açacağım? Sen açacaksın. Evet. Ana fikir ne bu oyunda?
Ana fikir atı düşürmemek.
Ne yapıyoruz? Onları yerleştiriyoruz tek.
Bunlar ayak.
Ayaklarını sonra takarız.
Bir tane baltamız var. Baltalar elimiz. Böyle iki kişilik oynanıyor. Üç kişi oynayamazsınız. Bir arkadaşınız size küsebilir.
Bak kuralım. Kuralım, hazırlayalım. Ondan sonra gösterelim ne işe yaradıklarını.
Tamam, önce bir malzemelerini bir göstereyim.
Hı.
At. Babamın atı. Burada kalsın bu. Bir de küplerimiz var. Böyle göstereyim şimdilik. Dizeceğiz biz. Dizeceğiz. Böyle küplerimiz var. Küp dediğimizde buzmuş. Hiç buza benzemiyor. Arı şeyine benziyor. Petek, bal peteği.
Şuraya sıkıştırarak diziyorsun.
Buraları sıkıştıracağız. Biz o zaman bunları yapıp ayaklarını takıp gelelim.
Tamam, bir iki tane yap, gösterelim temsili olarak.
Böyle.
Hı, yandakileri de koy.
Ya baba tamam işte gösterelim. Uzun sürüyor çünkü arkadaşlar. Şöyle. Böyle koyuyoruz. Evet, böyle dizdik. Bu ters koyulacak. Atı çünkü içine ters koyacağız. Bu kural değil, biz kendimiz uydurduk. Çünkü at düşüyor. Kolay düşmemez. Evet, yapıp geleyim.
Evet, böyle birbirine sıkıştırılarak buz küplerimiz oluştu.
Ayak. Ayak.
Şimdi sıra ayaklarda.
At ayağına da benziyor. İçe doğru yapmam lazım. Bunlar çok kötü. Ben bunları beceremiyorum arkadaşlar.
Tamam, beceriyor musun demek.
Çok sert.
Güzel.
E son. Bu olmuyor ama olsun.
Oldu işte. Tamam, çevir. Atımız nerede? Evet, atı ortaya koyuyoruz. Şimdi kuralını anlatabilirsin.
Kuralı çok basit. Şimdi söyleyeceğim.
Kuralı söylüyorum. Kural. Bitti. Tamam, kuralı anlatıyorum. <laughs> Çekiçle buna vuracaksınız, tamam mı? Diyelim buna dokundunuz bir kere. Onu kırmak zorundasınız tamamen. Ondan sonra istediğiniz rengi kırabiliyorsunuz. Renk önemli değil. E, ata vurmak yok. Yani ata vuramıyorsunuz. Diyelim ki siz bunu vurdunuz. E, bunu düz koyduysanız diyelim at böyle ya. Burada diyelim düz ama. Böyle titrerse o olmuyor. O yüzden biz böyle ters koyduk. Diyelim bunu kırdınız mı? At düştü, eleniyorsunuz. At düşmezse kaybetmiyorsunuz.
Evet, buzları kırarken kim atı düşürürse o kaybediyor.
Bu kadar. İki kişilik. Yaşı küçük olan başlıyor yani benim.
Peki sen başla. Ben de videoyu e, telefonu tripoda takmadan şöyle bir deneyeyim bakayım güzel çekiliyor mu diye. Sen başla.
Bence sen tripod al. Vurayım mı?
Tamam başla sen. Oyun başladı.
Dedim tripod alsaydım.
Tamam, bir tane de ben düşüreyim. Şimdi herhangi birine vuruyorsunuz. Bunun ayağı dengesiz olmuş, ayarlarım.
Tamam, tripoda takalım mı?
Evet, çekicim nerede beyefendi?
Sen yerde bırakmışsın.
Lan kameraya bakacak diye bizim çekici aşağı atmış ya. Ne kadar kamera manyağısın sen ya.
Hadi hadi gel dur.
Kim sen, sen de.
Vuruyorum.
Vur bakalım. Çok tehlikeli oynuyor.
Atın yanına.
Neyini oynuyoruz?
Oha. Hiçbir şey değil. Daha bir şey demedik başta. Atı düşürmeyeceğim. Ben babamı düşüreceğim. İki tane düştü.
Çok çok hızlı vuruyorsun sen.
Bir öbürünü vuruyor, alttaki düşüyor. Bilerek hızlı vuruyorum ki bir tane düşsün de iki tane düşüyor yine. Dur.
İş zorlaştı.
Bir de şapkayla geziyorum ya.
Yakışıklı.
<laughs> Babaannem de arkadaşlar yanımızda. Konuşabilirsin babaanne.
Kaybetti. Kazan.
Wins. Celal wins.
Wins. Ne oldu?
Hadi ben yenerim demedim ki. Hadi ikinci tur.
İkinci tur çekiç.
Çekiç ben ne bileyim. Al hadi benimkini kullan tamam.
Az çakal değilsin.
Ya orada var.
Ha, üçkağıtçı sap, şapkasının içine koymuş. Kim başlıyor? Hadi centilmenlik bende kalsın, başla.
Başla lan. <laughs> Başlayabilirsiniz efendim. Bak en azından çevirdik.
Çocuk yetiştirmesi.
Ben atın yanına vuracağım hep.
Artistik yapıyorsun, yeniliyorsun ondan sonra.
Ya git, ben atın yanına vuracağım.
At görünüyor mu? Görünüyor mu? Ha burada at arkadaşlar.
Buraya düşürmemeye çalışıyorum ama düşüyor.
Ağaç kakan gibi. Maşallah. Hepsi gitti.
Senin gibi artistlik yapayım dedim.
Hepsi gitti. Hepsi. Bir tane biz.
Bir bir. Alan kazanıyor.
E e e.
Ve final.
Tuncay versus Celal.
Evet, koyuyoruz.
Araba koydu ya. Şuna bak ya.
Kazanan araba kazanıyor.
Tamam. Hadi baş.
Görünüyor mu araba? Çok küçük ama görünmüyor.
Dur şöyle yapalım.
Tamam, öyle kalsın.
Şöyle. Ya hemen kalsın işte, kazanan kazanan.
Atı da koyalım.
Yok artık, tamam tamam artık koy tamam. Hat bir aramaz sığmaz. Neyse, kazanan helikopter kazansın, orada helikopterim var.
Tamam, hadi başla. Bu sefer dikkatli oynayacağım.
Tut.
Seni yenmem gerekiyor.
Ben yine atın etrafından başlayacağım.
Artistlik yapmayacağım.
Ben zaten artistlik yapmıyorum ki.
Tuncay'ı tutanlar like atsın. Beni tutanlar yorum yapsın.
Kimseyi tutmayanlar abone olsun.
Evet. İkimiz de tutmayanlar abone olsun.
Ya da ikimizi tutanlar da hepsini yapsın. <laughs> İkimizi tutanlar da.
Dostluk kazansın diyenler yorum yapsın, like atsın.
Tamam hadi.
Daha ne yapak kardeş? İnsanların klavyesine mi çökek? Gitti de gitti. Gül gibi gitti.
<laughs> Vuracaksın. Yeah. U a a a a a. U a a a a. Kazanan Tuncay wins.
Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. Bu eğlenceli oyun için size ayrıca teşekkür ederim.
Siz de ağlamayınız, tamam mı?
Ee, ben niye ağlayayım ki? <laughs> Ben ağlamam.
Gel gel tokalaşak şöyle, kafa tokalı. Keltoş versus askertoş.
Büyüksün abi.
Benim saçım var.
Evet, vedalaş.
<laughs> Herkese merhabalar. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Böyle video istiyorsanız yorum yazın. Ee, YouTube kapatmazsa yazarsınız. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Ne videosu istiyorsanız yorumlarınızı yazın. Bay bay.